Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. İzmir'in Menderes ve Selçuk ilçelerinde deprem meydana geldiği AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından açıklandı. yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelen depremle alakalı şiddet olaraktan dört nokta bir açıklanırken depremin ise yerin altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. İzmir, Menderes, Özdere'ye dört kilometre, Ahmetbeyli'ye altı kilometre, Çileköy'e on kilometre, Golova'ya on bir buçuk kilometre, Selçuk Zeytinköy'e on iki kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre buradan İzmir'e, Menderes'e, Selçuk'a hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.